Için gecesini gündüzüne gece gündüz demiyor, sizin için zahmet çekiyor, uğraşıyor. Bil mu'minine raufun rahim. Ve o elçi müminlere de rahmetlidir, şefkatlidir, merhametlidir. Elçi müminlere şefkatli, rahmet, merhametli. Allah'ın ayetine bakın Serkan Bey. Ben burada hutbedeki o bölümleri noktalıyorum. Bu ayete vurgu yapmak istiyorum. Bakın. Fetih Suresinin 29. ayeti şerifesi buyuruyor ki Estaizu billah Muhammedun Resulullah. Bakın, Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffar. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Resulullah, Allah'ın Resulüdür. Ve onunla beraber olanlar eşiddâ'u alel kuffar, kafirlere karşı şiddetlidirler. Bakın. Ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında birbirlerine karşı da mihribandırlar. Birbirlerine karşı şefkatlidirler. Şimdi bu ayeti izleyicilerimiz Fetih Suresinin 29. ayetini bizi izleyenler inanıyoruz ki hepsi Kur'an ehlidir, İslam ehlidir, bu ümmetin bir parçasıdır. Ve Fetih Suresinin 29. ayeti şerifesini ben tilavet ettim. Muhammedun Resulullah vellezine me'ahu eşiddâ'u alel kuffar ruhamâ'u beynehum. Bak. Onlar kafirlere karşı şiddetlidirler, birbirlerine karşı mihriban, şefkatlidirler. Şimdi bakınız, bu ayeti günümüz Müslümanlarıyla bir karşı karşıya koyun, yan yana koyun, değerlendirin. Günümüz Müslümanları bu ayete ne kadar uyum sağlıyor? Veya günümüz Müslümanlarından hangi Müslümanlar, hangi odaklar, hangi cemaatler, hangi kurum kuruluşlar bu ayetle uyum sağlıyor, bağdaşıyor ve kimler bu ayetle çelişiyor? Bu çok önemli Serkan Bey.
Evet.
Bakınız, eşiddâ'u alel kuffar. Peygamberle beraber olanlar kafirlere karşı şiddetlidirler ayetinin, kelimesinin anlamı şu değil ki yani onlar ellerine silahı alır, ellerine kılıcı alır, kafiri her gördükleri yerde keserler. Hayır, öyle bir şey yok. Peygamber Efendimizin Medine-i Münevveresinde efendim ehli kitap var idi ve ehli kitap İslam topraklarında, İslam kanunlarının içerisinde canları, malları, efendim namusları İslam kanunlarının koruması ve güvencesi altında idi.
Teminat altındaydı.
Bakın, teminat altında idi.
Evet.
Kafirlere karşı şiddetlidirler derken Müslümanların inançlarına, Müslümanların mukaddesatlarına, Müslümanların topraklarına, Müslümanların efendim değerlerine susayan ve saldırı içerisinde olan veya saldıran kafirlere karşı şiddetlidirler.
Şiddetli duruyorlar, dik duruyorlar.
Şiddetten maksat bu. Şimdi biz kendimizi Fetih suresiyle bir değerlendirelim.
Her la ilahe illallah diyen Alevisi, Sünnisi, Caferisi hepsi bu kitaba iman getirmiş.
Amenna.
Kendisini götürsün Fetih Suresinin 29. ayetinin yanına koysun. Ben bir Müslüman olarak ki Allahu Teala buyuruyor peygamberle beraber olanlar, ki bugünkü Müslümanların hepsi peygamberle beraberdirler. Ancak peygamberle beraber olanları Allah nasıl nitelemiştir? Kafirlere karşı şiddetli, birbirlerine karşı şefkatli ve mihriban. Ben bir Müslüman olarak Müslüman kardeşlerime karşı şefkatli ve merhametli miyim? Kafirlere karşı şiddetli miyim? Bu ayetle uyum sağlayabiliyor muyum deyip bu soruyu kendilerine sormaları lazım. Serkan Bey, La ilahe illallah deyip de Muhammed Resulullah deyip de efendim Suriye'dekileri öldürün, Suriye'dekileri öldürmek için çıkarsanız, hareket ederseniz cihad etmiş olursunuz ve o yolda öldürülürseniz şehit olmuş olursunuz. İnsana sormazlar mı ya sen bu Fetih Suresinin neresindesin?
Ateş tarafında.
Suriye'deki Müslüman diyor la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sen de Kur'an okuyorsun ve insanlara Kur'an anlatıyorsun sözde. Diyorsun ki Suriye'de öldürülürsen şehitsin, öldürürsense de sevap alırsın çünkü cihad ediyorsun. O la ilahe illallah diyor, sen de la ilahe illallah diyorsun. Ayette diyor ki peygamberle beraber olanlar birbirlerine karşı mihriban ve şefkatli. Sen bu ayetin neresindesin? Efendim Suriye'deki la ilahe illallah diyeni veya efendim kendin gibi inanmayan, kendin gibi düşünmeyen, la ilahe illallah deyip de başka mezheplerden olanlara cennette bir karış yer bile hak tanımazken ki sanki bir cennet onların tapusu dahilinde ama Kur'an'a iman getirmeyen, inanmayan, peygamberin peygamberliğine inanmayan kitap ehlini de parseller parseller parselleyip cenneti verirsiniz onlara.
Evet.
Vaat edersiniz onlar cennet ehlidir çünkü üç din semavi dinden birisine inandıkları için onların kurtulması söz konusudur. Ama falancalar kurtulamaz çünkü
Dalla.
şu fırkayı dalledir. Bakınız. Dolayısıyla demek istediğim bu. Hazreti Fatıma bu ayete vurgu yapıyor. Biz Müslümanlar bugün bu ayetin neresindeyiz Allah aşkına?
Evet.
Onun için Müslümanlar, Müslüman kardeşlerimiz bu ayeti iyi düşünmeleri lazım. Kendilerini bu ayette bulmak istiyorlarsa bakın akıllarını bu ayete kiraya vermeleri lazım. Yani bu ayetin üzerine akıllarını koymaları lazım. Birilerinin cebine değil. Allahu Teala beni parti başkanımla hesaba çekmeyecek. Allahu Teala beni kabile liderimle hesaba çekmeyecek. Allahu Teala beni efendim şeyhimle, hocamla, şuyumla, buyumla hesaba. Allahu Teala beni benim aklımla hesaba çekecek.
Şimdi hocam
Kulum ben sana akıl vermiştim. Aklını niye kiraya verdin?
özellikle hocam bu Fetih Suresinin 29. ayetini Hep her Müslümanın da okuması gerekiyor da ayet çünkü farzdır.
Eyvallah. Eyvallah.
Özellikle diyalog yapanlar bu Fetih Suresinin 29. ayetini çok iyi okumaları lazım. Yani çok çok okumaları lazım.
Şimdi bakın o diyalogçular Fetih Suresindeki buyurur eşiddâ'u alel kuffar, onlar kafirlere karşı şiddetlidir. O diyalogçular la ilahe illallah diyenleri kafir görüyor herhalde.
İşte diyorum ayeti herhalde
Herhalde. Onları kafir görüyor ki bunlara karşı şiddetlidir.
işte
Şu anda efendim la ilahe illallah demeyenleri de kendilerinden görüyorlar ki onlara karşı da şefkatlidirler.
şimdi bu ayeti çok okumalarındaki sebep şu. Evet. Çünkü bu diyaloğu hahamlara, papazlara, gayrimüslimlere yaptıkları bu diyalog, barışı, hoşgörüyü eğer Mesih oğlu Allah'ın oğludur diyenlere, Üzeyir Allah'ın oğludur diyenleri, Allah'ı üçleyen, yani Cenab-ı Hak kendisi bunu söylüyor. Onlar birer necistir diyor. Yani birer pisliktir diyor.
Evet.
Bu söz sana veya bana ait bir söz değil. Allah'ın sözü budur. Biz bu söze göre bunu söylüyoruz. Bunlarla dostluk kurmak için bu kadar mücadele veriyorlar, hoşgörü yapacaklar, işte ne bileyim diyalog yapacaklarsa, eğer bu hoşgörüyü, bu diyaloğu Müslümanların içerisinde kaynaşmaya doğru götürse ilerdiler, bugün herhalde Fetih Suresine mahsar olacaklardı.
Evet.
Bu ayete tecellisine mahsar olacaklardı.
Evet. Doğrudur.
Çünkü özellikle tekrar söylüyorum, diyalogçular bu Fetih Suresinin 29. ayetini çok çok okusunlar.
Evet.
Çünkü çok ihtiyaçları var bu sure, bu ayete.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve bunu bir kez daha altını çizdim hocam. Buyurun.
Allah razı olsun. Dolayısıyla Hz. Fatimanin o hutbe içerisinde bu ayete vurgu yapması, adeta Hz. Fatıma çağlar sonrasını görüp bu ayete vurgu yapıyor.
Evet.
Gün gelecek Müslümanlar bakın burada çok hesaplar yapması gerekecek ve bugün o gündür.
Evet.
Evet.
Evet. Hocam ikinci bir soruyla isterseniz devam edelim. Çünkü Hazreti Fatma annemizin şehadetine doğru adım adım yaklaşıyoruz.
Evet.
Hazreti Fatma'ya çok ağlayan 5 kişiden birisi denilmiş.
Evet.
Hocam bu nedendir? Biraz bunun üzerinde duralım. Buyurun.
Evet. Serkan Bey, dinler tarihine baktığımız zaman, dinler tarihinde Hz. Adem'den ta Hatem'e ve bugüne kadar 5 kişi çok ağlamakla meşhur olmuş. Ki bunlara Bekkaun denilmiştir.
Bekka.
Bekkaun, çok ağlayanlar. Bunların ilki Hazreti Adem aleyhisselamdır.
Bunların ikincisi Hazreti Yusuf'un hasretinden dolayı, ayrılığından dolayı çok ağlayan Hazreti Yakup aleyhisselam'dır. Bunların üçüncüsü Hazreti Yusuf aleyhisselam'dır. Bunların dördüncüsü Hazreti Fatıma salamullahi aleyhadır. Ve beşincisi de İmam Zeynel Abidin aleyhisselam'dır. Bu beşine Ehl-i Beyt imamları Bekkaun lakabını vermişler. Bekkaun tabiriyle bunları anmışlardır ki yani çok ağlayanlar. Hazreti Fatıma evet çok ağlamıştır. Hem babasının son demlerinde hem babasının mübarek naaşı toprak üstünde iken ve hem de babasının defninden sonra çok ağlamıştır. Ta son nefesine kadar. Hazreti Fatıma Serkan Bey öyle bir Müslüman, öyle bir abide, öyle bir örnek, öyle bir idol ki önce komşu sonra kendim diyen bir idoldü. Öyle bir Müslüman, öyle bir anne ki önce komşum sonra kendim diyen bir anne, bir Müslüman. İmam Hasan aleyhisselam buyuruyor, bir gece annemin sabahlara kadar dua ettiğine şahit oldum. İbadet edip dua ettiğine şahit oldum. Ve gördüm ki duasında hep komşularına dua ediyordu. Sordum, anne hep komşulara dua ediyorsun, kendine hiç dua etmiyorsun. Annem buyurdu ki oğlum önce komşu sonra kendin. Bakın Hazreti Fatıma hangi komşulara dua ediyordu? Dua ettiği komşularına da bir bakın. O komşular ki Hazreti Peygamberimizin vefatından sonra o komşular toplandılar, geldiler Hazreti Ali'ye. Dediler Ali, Fatıma'ya söyle ya gece ağlasın biz gündüz yatalım veya gündüz ağlasın biz gece yatalım. Çünkü Fatimanin ağlamalarından dolayı biz yatamıyor, uyuyamıyoruz. Bu cümleden anlaşılıyordu ki Hazreti Fatıma babasından sonra gece gündüz ağlamaktaydı. Babasından sonra gece gündüz gözyaşı dökmekteydi. Hazreti Fatıma işte o komşulara dua ediyordu. Bakın. Hazreti Fatimanin ağlamasına bile tahammül edemeyen, gözyaşına bile tahammül edemeyen komşularına dua ediyordu Serkan.
Çok çileler çekti. Babasının hayatında çok çileler çekti. Bedir'in çilelerini gördü. Şi'b Ebi Talib'in işkencelerine şahit oldu. Uhud'un ızdıraplarına şahit oldu. Annesini kaybedip de yetim kalmasının ızdırabını yaşadı, şahit oldu. Babasının yaverlerinin birer birer taşlar altına yatırılmasına şahit oldu. İşkencelere şahit oldu. Babasının hastalık demlerinde ve hastalığından sonra kendisine, evlatlarına yapılanların hepsine, Hazreti Ali'ye yapılanların hepsine, o çilelerin hepsine şahit oldu. Bunlardan dolayı çok ağlıyordu. Hazreti Fatimanin bu tutumu kendisinden sonra evlatlarına adeta miras kaldı. Yani evlat anneden neyi miras alır? Kimisi mal, kimisi şunu, kimisi bunu. Hazreti Fatimanin evlatları Fatima'dan neyi miras aldı diye sorsalar diyebiliriz ki Fatimanin evlatları Fatima'dan işkenceyi miras aldı. Derbeder edilmeyi miras aldılar. Efendim horlanmağı, dışlanmağı miras aldılar. Tokatlanmağı miras aldılar Fatima'dan evlatlar. Ve ağlamayı, gözyaşlarını miras aldılar. Beşşar diyor bir gün İmam Sadık aleyhisselamın yanına gittim. İmam Sadık'ın önünde hurma vardı, yiyordu. Buyurdu ki Beşşar gel sen de bu hurmalardan al ye. Dedim ağam yemek istemiyorum. Efendim yemek istemiyorum. Dedi Beşşar ben diyorum gel al ye, niye ikramımı reddediyorsun? Diyor o anda ben diyor ağladım. İmam buyurdu ki Beşşar neden ağlıyorsun? Dedim efendim az önce sokakta gelirken yaşlı bir kadın yere düştü. Yere düşerken eliyle sırtını tuttu. Sırtını tutarken dedi ki Allah Fatima'ya zulmedenlere sen lanet et. Diyor onu iki tane asker duydu. Aldılar götürdüler hakimin mahkemeye çıkardılar. Belki de cezalandıracaklardır. Diyor İmam Sadık bunu duyunca diyor hurmaları elinin bir tarafıyla diyor itti bir kenara diyor hurmaları. Diyor başladı ağlamaya. Ve dedi ki Beşşar, o kadın, o yaşlı kadın annemin adını zikrettiği için musibete uğradı. Annemin işte anneme zulmedenlere beddua ettiği için musibete uğradı. Gidelim Sehle Mescidine, Kufe'ye yakındır. Sehle Mescidinde ben iki rekat namaz kılıp dua, onun kurtuluşu için dua edeceğim. Diyor geldik. Biraz diyor dua ettikten sonra, namaz kıldıktan sonra imam buyurdu ki Beşşar serbest bıraktılar. Kadını serbest bıraktılar.
Diyor ben dedim ki gideyim yaşlı kadına imamın kendisi için dua ettiğini haber vereyim. Geldim diyor o kadını buldum diyor ve dedim ki ben senin durumunu imama anlattım, imam sana dua etti kurtulman için. Kadın diyor bunu duyunca dedi ki ben imama teşekkür etmeye gideceğim. Bir imamın huzuruna vardığında imam kadına sordu. Sen yere düştüğün zaman neden annem Fatime'ye zulmedenlere lanet okudun? Dedi ki ey imam ben yere düştüğüm zaman sırtım çok ağrıdı. Bir anda Fatima'ya yapılan o işkenceler, o eziyetlere hatırladım. O zulümlere hatırladım. Ondan dolayı ben diyor o sözü söylemek zorunda kaldım. Bakın. Ehl-i Beyt imamları Hazreti Fatimanin bu musibetlerini Serkan Bey, Fatimanin evlatları her andıklarında, duyduklarında gözyaşına boğulurlar. Peygamber Efendimiz'den sonra Fatima 18 yaşında bir peygamber kızı, peygamberin dürdanesi, kalbinin meyvesi, baharı. Ne oldu da Peygamber Efendimizin zamanında hiçbir hastalığı olmayan, yürüyen, dolaşan, ev işlerini yapan Hazreti Fatima, Peygamber Efendimizin vefatından hemen sonra yatağa düşmek zorunda kaldı. Yani yatalak oldu bizim tabirimizde. Hazreti Fatima yataklık bir hasta konumuna geldi. O hale getirildi. Ne oldu? Ve o yatağa düştüğü dönemlere bakıyoruz. Hazreti Fatima bir gün İmam Ali'ye diyor ki amcaoğlu, Bilal neden ezan okumuyor? Bilal de mi bizi terk etti? Babamdan sonra herkes birer birer bizi bıraktı. Ne oldu babamın döneminde Bilal babamın müezzini idi. Ancak babamdan sonra hiç Bilal'in ezan okuduğunu duymadım. Amcaoğlu Bilal de mi bizi terk etti? Hazreti Ali buyurdu, hayır Bilal bizi terk etmedi. Bilal sözünde, vefasında. Ama babandan sonra Bilal, hükümet, halifeler ısrar etmelerine rağmen Bilal ezan okumuyor. Ezan okumuyor. Bilal ezan okumuyor babandan sonra. Hazreti Fatima dedi ki Bilal'e söyle. Fatima diyor ki bugün onun ezanını duymak istiyor. Benim de yatağımı alın pencerenin önüne taraf götürün ki Bilal'in ezanını rahat işitin. Hazreti Ali geldi Bilal'e bunu.